Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte düğüne gidiyorum vlog. Saçımı böyle yaptım. Aslında aynadan bakınca daha güzel görünüyor. Burası kabarık, burası hmm, dalgalı. Şimdi arka tarafımı göstereyim. Hiç uzatmayacağım. Üstümü giyindim ama kilo kilolumu önceden giyindim. Elbisemi de göstereyim. Böyle elbi hatta elbisem size kuru olsun. Bir tane örnek vereyim. Pembe. Hemen giyip geliyorum elbise. Evet arkadaşlar, ben hazırım. Neden saçım e, kıyafetimi çıkartırken saçım bozulmaz ona müthiş kaldım. Ve elbisemi göstereceğim. Şuna şaka diyeceksiniz. Bakın şaka. Bildiğiniz şaka hemen durun. Şuna bakın. Resmen boyumu açtı. Aslında Elsa elbisesi giyeyim dedim. Ama o da şeydi ya. Bilmem bilmem neydi. Bilmem şöyleydi. Bilmem böyleydi. Ya böyle çok eskimişti. Bir de bana artık küçük oluyor diye düşündüm. Yani dört yaşında giymiştim en son. Ondan başka hatırlamıyorum ve makyaj yapacağım masa mandallarla dolu. Nasıl? Ben alacağım eşyaları alayım o zaman. Şu. Şunu alacaktım, bitti. Çok kısa da allık süreceğim. Hiç uzatmıyorum. Ben çok kısa allık süreceğim için şimdiden hazırlandım. Hmm, buraya doğru yapacağım galiba. Aynayı göremeyeceğim ama sonuçta kamera var. Bir anda pervane düştü, korktum. Allığı en son alıp süreceğim. Şimdi biz bunları. Hemen arkadaşlar. Evet geldim. Hemen bir gidip geldim. Hemencik hemencik böyle. Hemencik hemencik. Öncelikle bu ruj süreceğim. Çok seviyorum ben. Rujlarla bir şeyleri karıştırınca çok güzel oluyor burada. Yani tüm rujlarımı karıştırınca. Gerçi ayna da var tam yanımızda. Ben aynayı sabitledim. Ay, daha fazla açtım. Oradan da bakıyorum arada sırada. Şimdi bu Tintin. Tintin'i ilk defa bir şeyle karıştırıyor olabilirim. Ay bilmiyorum ya. Belki bunda daha güzel olur. Arkadaşlar şimdi görmüyorum ama rujda yani ruju rengini hafifletti.
Gerçekten bu pastel olsa bile hoşuma çok gidiyor. Gloss'umu süreceğim, sonra allığa geçeceğim. Ben bakıyorum da gloss hiç yeterli gelmedi. Ben bakıyorum şunu hiç kaçırdım mı? Okey. Kaçırmadım hiç. Neyse şimdi alıp, alıp geliyorum. Hemen şöyle kapatayım, daha kolay. Geldim arkadaşlar, size bir şey söyleyeceğim. Allık demişken aklıma geldi. Benim burnumda kırmızı allık bana yakışıyor. Yanağımda kahverengi.
Son on saniye.
Şimdi nereden açılıyor onu anlamadım. Ay. Uzun zaman sonra hiç allık kullanmadığım için tek bu renkler var. Biraz renklenelim diye tam şunu seçiyorum. Bakalım. Burnuma da sürmeye değiş hmm, sürmek istiyorum da hiçbir değişiklik olmadı gibi geldi. Ya tek parlatıyor, tek parlatma oldu. Aynaya bakınca da. Onun haricinde hiçbir şey olmadı arkadaşlar. Şunu deniyorum. Evet, yavaş olmaya başladı. Ya bunu olmuyor nedense, o yüzden elimi süreceğim. Şöyle elimle iz bırakacağım. Bunu dağıtırım. Hmm, gerçekten güzel oldu. Öyle yapacağım. Şöyle. Evet, hafif hafif bir, şey, bir şeyler değişmeye başladı diyebilirim. Burnuma da kırmızı kullanacağım buradan. Kırmızı ton elde edeceğim. Mesela şunu şunu karıştırınca kırmızı oluyor. Ama öncelikle Hemen geliyorum. Arkadaşlar ben kırmızı tonu elde edeyim dedim. Yaptım, tamam mı? Hatta şöyle yaptım, tamam mı? Sonra fark ettim ki şu yerimi kapatmışım. Aa, şu renk çok işe yaradı resmen. İnanamıyorum. İnanılmaz. Şu renk çok işe yaradı. Şöyle daha fazla kapatacağım oluncaya kadar. Ay çok güzel görünüyorum. Gözlük de daha güzel ama. Neyse. Yanına bundan alacağım çünkü havaya da sıcak biliyorum bazen yani. Her ortam böyle çok soğuk olmuyor. Her ortam böyle pervaneydi, pervaneydi, mervaneydi. Her şey olmuyor yani bazı yerlerde. Tamam. Şimdi de hepsini böyle karışık yapayım böyle. <laughs> Aa geçti. Bu aynadan bakınca da geçiyor, buradan da tek küçücük iz bırakıyor. Da sanki bir yerine olmuş morluk gibi. Onun haricinde bir şey yok. Ben çok beğendim ya. Şuna bakın. Çok güzel görünmüyor mu? Tamam ben görmedim de çok güzel görünüyor dedim. Ama ben bu videoyu sonuçta sonunda izleyeceğim. O yüzden bilmem lazım. Hemen alıyorum saniye. Arkadaşlar ben şimdi kendime çanta hazırlamayı düşünüyorum. Bence çok güzel oldu. Deneyeyim mi? Nasıl göründü? Hmm. Bilmem. Şimdi pembe bir çanta almak istiyorum. Şimdi içine pervane koyacağım. Şöyle bir çanta alayım diyeceğim. Buna hiç pervane sığmaz. Hmm. Geldik en zor konuya. Şimdi bir yatağın şuradan çanta almaya çalışayım bir. Belki bulurum. Hemen. Evet buldum. Şimdi bunu alsam ne olur? Tek şöylesine bir kapatayım da göstereyim. Böyle bir çantam. Böyle takılınca böyle görünüyor. Gayet güzel. İşte hem pervane de sığar. Okey, şimdi çanta hazırlayalım. Ay. O neydi?
Şimdi içine de ilk olarak pervane koyacağız. İki saattir söylediğim gibi pervane. Burada şunu yapıyorum, çok tatlı. Hemen koyalım. Ay! Çılgın bebek geliyor. Çılgın bebek, çılgın bebek. Ne yapıyorsun Canoş? Ne yapıyorsun Manoş?
Gel derim, şunu takalım. Gel. Gel. Hı.
Bunu da alacağım.
Tak şunu. Tak şunu.
Hemen hazırlayayım. Evet arkadaşlar, ben şimdi çantamı hazırladım. Şöyle göstereyim. Yani böyle kombinimi göstereceğim. Şöyle bakın. Olduğuncaya kadar ileriye gidiyorum. Böyle bir uzun bir gelinlik. Pembe. Böyle bir tane çanta. Ayakkabı ne olacağını ben çözemedim. Ayakkabı seçmem lazım. Hmm. Babet. Yok, yok, yok. Ben bir ayakkabı seçip geleyim. Arkadaşlar ayakkabı olarak bunu giyeceğim. Öptüm, bye bye. Bu videomuz da bu kadar.